Merhaba arkadaşlar, Palera1n'i açtık ve kurulumunu bitirdik. Şimdi gerekli olan tweakleri yüklemeye geldi arkadaşlar. İlk önce install diyorsunuz. Ve install dedikten sonra işlemi bekletiyorsunuz arkadaşlar. Bu işlem bittikten sonra repolara geleceğiz. Ve gerekli repolar kurulduktan sonra yüklenmesi gereken iki tweak var arkadaşlar. Mutlaka onu yüklemelisiniz. Şu anda işlem yapıyor ve bekliyoruz. Burada resmi işlemini gerçekleştiriyorsunuz. Bitirdikten sonra ana sayfaya Sileo gelmiş olacak ve Sileo'yu bu şekilde açıyorsunuz. İzin ver diyorsunuz ve buraya 11 tane tweak gelmiş oldu. Bunlar önemli güncellemeler ve tümüne güncelle diyorsunuz. Kabul et diyorsunuz. Bu işlem bitti ve Sileo'yu yeniden başlat diyoruz. Burada Sileo tekrardan girişimizi yaptığımızda 4 tane repo gelmiş olacak. Hemen tweaklere başlamıyorsunuz. Burada gerekli olan repoları eklememiz gerekiyor. Diagnostic reposunu ekliyorsunuz. Buradan girişimizi yapıyoruz ve buradan da Diagnostic reposunu bu şekilde Sileo'ya ekliyorsunuz. Kaynak ekle diyoruz. Packages reposunu da ekliyorsunuz arkadaşlar. Acele etmiyorsunuz. Ve Packages reposunu da aynı şekilde buradan ekle diyorsunuz. Bu repolar ilk kurulması gereken repolar arkadaşlar. Bunu da bu şekilde kuruyorsunuz. Kurduktan sonra artı işarete basarak kendi repomu buraya ekliyorum. Ben her repodan ekleme yapmıyorum arkadaşlar. Ben kendi repomdan kuruyorum çoğunu. Bu şekilde kendi repomu da buraya ekliyorum.
TRAppleDestek reposu eklendi arkadaşlar ve şu anda gerekli olan önemli bir repo kaldı. O da BuildBox reposu. O da kendinden yüklenecek. CC ya da şöyle yapalım. Hiç BuildBox reposu diyorsunuz buraya arkadaşlar. Bunu da ekliyorsunuz. Ve son repomuzu da buraya ekliyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde Sileo'yla ekliyoruz. Buradaki kaynağı ekle diyorsunuz. Ve artık gerekli olan iki tweak'i yüklüyoruz. Buraya gelerek Rocket Bootstrap diyorsunuz arkadaşlar. En önemlilerden bir tanesi Rocket Bootstrap. Buradan kur dediğinizde size 7 tane kurulum gerçekleştirecek Pix ile beraber. Bunu bu şekilde kabul et diyorsunuz. Always I love diyorsunuz ve buradan yeniden başlat diyorsunuz arkadaşlar. Bu işlem bittikten sonra CF'yi yüklüyorsunuz. En önemlilerden bir tanesi daha. Bunu da aynı şekilde kur diyorsunuz. Ve kur işlemi yaptıktan sonra yeniden başlat diyorsunuz. Prevence Loader yüklü olduğuna emin olun arkadaşlar. Buradan tabii yüklü olarak gelmesi lazım ama biz buradan evet, Prevence Loader'ı da bu şekilde kur diyorsunuz. En önemli tweaklerden 3'ü yüklenmiş oldu arkadaşlar. Artık tweaklere başlayabilirsiniz. Ben ilk tweak'i test amaçlı bu şekilde yüklüyorum. Delete Flower X'e arkadaşlar bunu kur diyorum ve kabul et diyorum arkadaşlar. Tamam diyorum. Buradan Filza'mızı da aynı şekilde en önemlilerden bir tanesi de yine Filza File Manager. Bunun da 64'ünü mutlaka kurun. Normalinde hata var. Bu şekilde kuruyorsunuz. Bunu da kabul et diyoruz ve aynı şekilde kuruyoruz arkadaşlar.
Tamam diyorsunuz. iCleaner Pro. Bunu da kur diyorsunuz arkadaşlar. Tamam diyorsunuz. Ve Shuffle ayarlar kısmında işinize yarayacak önemli tweaklerden bir tanesi. Bunu da kuruyorsunuz. Gördüğünüz gibi çoğunda tamam işareti geliyor arkadaşlar. Bunun da çözümü ikinci bir Sileo yüklemek. Bu şekilde Palera1n'e gelin. Buradan Toast deyin ve resmin işlemini buradan gerçekleştirin arkadaşlar. Ve ayarları kısmına gördüğünüz gibi Shuffle bölüm açtı ve şekilde tweakler artık çalışmaya başladı. Delete for X'e fotoğrafları çöp kutusuna atmadan direkt ben silmeye yarıyor arkadaşlar. Buradan bu şekilde alıyorsunuz ve sil dediğinizde ikinci bir madde geliyor. Çöp kutusuna atmadan bunu bu şekilde silme yöntemini gerçekleştiriyorsunuz. Burada ikinci bir ampere'yi yüklüyoruz arkadaşlar. Buradan pil yüzdesini göstermek için. Buradan ampere'ye giriyorum. Ve kuruyorum arkadaşlar. Bu kendi reposu. Ben bunu kurmayacağım. Kendi repomdan kuracağım. Kuruyorum arkadaşlar ve ampere'yi kurduktan sonra gördüğünüz gibi hiç yeniden başlat demiyor. Bunun çözümü de ikinci bir siliyor. Ampere'yi yükledik ve buradan yine aynı şekilde resmi işlemini gerçekleştirdik. Ve ayarlar kısmına geldik ve gördüğünüz gibi ampere geldi. Buradan buradaki font 12'ye getiriyorum. Buradan da butonu açıyorum arkadaşlar. Resmi işleminden sonra pil yüzdesinin gelmiş olduğunu göreceksiniz. Burada bazen daha eski bildirim yok yazısı çok çirkin duruyor arkadaşlar. Bunu kaldırmak istiyorum. Buradan Sileo'ya giriyorum. Kendi repomdan o tweak'i buradan AD Tweak bölümüne gelerek buradan aşağı doğru iniyorum. Ve şu şekilde bunu kuruyorum arkadaşlar. Bunu da bu şekilde kuruyorum. Yine tamam çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeniden başlat olayı yok. Ve tekrardan aynı şekilde buraya gelerek resmi işlemini gerçekleştirin. Ve o yazının kalkmış olduğunu göreceksiniz.
Quit All arkadaşlar. Bu da uygulamaları, arkadaki uygulamaların kaldırmaya işine yarıyor. Her tweak'i yüklemeyin arkadaşlar. Size gerekli olan tweak'leri yüklemeyi tercih ediniz. Buradan geliyoruz arkadaşlar ve kendi repomdan bunu kuruyorum arkadaşlar. İki tane bağımlılık birden eklemiş oldu ve bunu da bu şekilde tamamlıyoruz. Yine aynı şekilde beni delirttiği için buna girmeden bu işin çözümünü size göstereyim. Gördüğünüz gibi uygulamaları bu şekilde açtım ve arka kısmını şuradaki üst kısımdaki sağda ister sağa ister sola ister alta ayarlar kısmından alabilirsiniz. Bu şekilde yaptığım zaman uygulamaların kalktığını göreceksiniz arka kısımda arkadaşlar ve uygulamalar kapandı. Ayarlar kısmına gelin ve buradan kendinize göre, zaten Türkçe, bunu kendinize göre ayarlayın arkadaşlar. En önemlilerden bir tanesi Sileo'nun kendine başlat dememesi. Buradan çıkıyor mu repo onu bilmiyorum. Buradan Sileo yazıyoruz. Bakalım çıkacak mı? Çıkmadı arkadaşlar. Bunun için de repo eklememiz gerekiyor. Buradan giriyoruz arkadaşlar. Ben de Telegram yüklü değil. <clears throat> Onun çözümünü hemen size söyleyeyim arkadaşlar. Twitter'a ben bunu atmıştım. Buradaki Anama Gay olan repoyu bu şekilde aç deyin ve Sileo deyin arkadaşlar. Bu repoda mutlaka önemli ve bu kaynağı ekle diyorsunuz. Buradan giriyorsunuz ve şuradaki Sileo United kanal kısmının bu paketi kuruyorsunuz. Ve kur dedikten sonra tamam deyin arkadaşlar. İkinci bir Sileo gelmiş oldu. Buradan işleme devam edin. Bir tweak daha testimizi yapalım. Örneğin Power Selector. Bu da Buradan bu tweak'i kuruyorsunuz arkadaşlar. Kur diyoruz. CC Support'la beraber geliyor ve bunu bu şekilde gördüğünüz gibi yeniden başlat gelmiş oldu. Ve yeniden başlat diyoruz. O işleminden kurtulmak için bu gerekli arkadaşlar. Ve buraya ilk kurulan Sileo'da bunun kurulmuş olduğunu göreceksiniz. Gördüğünüz gibi kurulmuş olarak gelmiş oldu. Power Selector'ü de buradan ayarlara gelerek, denetim merkezine gelerek buradan onu aktif edin arkadaşlar. Ve sizin işinize yarayacak önemli maddeler içeriyor. L'yle restart yap diyorum ve başlatıyorum. Umarım yararlı olmuştur. Uyumlu olmayan tweakleri kurmayın arkadaşlar. Sizlere kolay gelsin. Ve işlemimiz tamam. Ve takır takır şu anda herhangi bir sıkıntı olmadan şu anda 4 tane tweak'i yüklemiş olduk.